Merhaba. Geçen sefer NumPy kütüphanesini işlemiştik. Şimdi de Pandas ile veri manipülasyonuna geliyoruz. Biraz eksik kalıyorsa Pandas ile veri manipülasyonu. Yani data frame'leri öğreneceğiz bugün. İlk önce kütüphanemizi çağıralım. Import edelim yani. Pandas as PD olarak import ediyoruz. Sonra data frame oluşturmayı görelim. Başlığımızı yazalım. Bunun için bir data oluşturmak için bir şöyle parantezlerimizi açalım. Şöyle diyelim, name. Bu bir array olacak. Tom, Jack, Steve, Ricky, yaşları da şöyle diyelim. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bunlar da 4. Oturdukları şehirleri de yazalım. City. Burada bir New York, London, Berlin'de oturuyorlarmış. Data frame'imizi şu şekilde df ile tanımlıyoruz. Df'e atıyoruz zaten. Pd pandas data frame ve burada datamızı belirtiyoruz. Bunu şu şekilde birincisini print ile yapacağım. Print data diyeceğim. Bize şöyle bir çıktı verecek. Yani datamızın çıktısını verecek. İkincisini direkt data diyeceğim. Şu print'i kaldıralım. Pardon. Direkt data demeyeceğim. Direkt df diyeceğim. Yanlış yaptık. Print df. Print df dediğimizde şöyle Tablo şeklinde görüyoruz. Sadece df dediğimizde bize daha güzel bir görünümle gösterecek. Kodlab. Üsttekini silebiliriz. Şöyle yaptığımızda bize Tom 28 yaşında New York'ta oturuyor. Jack 34 yaşında Londra'da oturuyor falan filan gibi bir tablo oluşturdu. Şimdi bu tabloya filtreleme yapalım. Şöyle. M. Tablodaki 30 yaşından büyük olanları filtreleyelim mesela. Df eşittir df bir daha df age küçüktür 30 dediğimizde şu df'imizi isterseniz yeni diyelim. Df yeni dediğimizde bize 30 yaşından iki tane Tom ve Steve 30 yaşından küçükmüş. Büyükleri dersek ne olur? Jack ve Ricky de büyüklermiş. Şimdi eski df'imizi de şuraya koyarsak bakalım görüntü nasıl olacak? Vermedi. Normal. 34 yaşından büyükler, 34 yaşından küçükler. Aman 30 yaşından büyükler, 30, 34-42 yaşında Jack ve Ricky. Şimdi bu tablomuza yeni sütun nasıl ekleriz onu bir görelim. Ülke sütunu ekleyelim. Df country USA ne dedi? Kaç tane var?
Şu eksik. DF'imize country'yi ekledik. Şimdi DF'i tekrar yazdıralım. Gördüğünüz gibi sırasıyla Tom'un ki Amerika oldu. Jack'inki United Kingdom, Steve'inki France, Germany oldu Ricky'ninki. Şimdi gruplama ve ortalama almayı görelim. Df group by country age ortalama age'in ortalama yaş için country al diyoruz, grupla diyoruz. Fransa 29, 42, <laughs> zaten bunların zaten direkt sayılarını vermiş. <laughs> Yani bunlardan bir sürü değer olduğunu düşünün. Amerika'dan mesela 20-30 kişi veya 40 kişi, yani bir sürü veri olduğunu düşünün. Yani 20-30 kişi, 40 kişi attım ama binlerce milyonlarca kişi de olabilir. Bunların ortalama yaşı hesaplayacaksınız. Ortalamasını aldığınızda şu şekilde, mesela country biçtiğinizde, mean dediğinizde Fransa'nın, işte Almanya'nın, United Kingdom'un, USA'in ortalama yaşlarını bu şekilde alabiliriz. Bunları daha ileriki safhalarda daha geniş bir şekilde işleyeceğiz. Şimdilik bu temel Pandas kavramını öğretmek için bu verilerle çalıştım. Normal şartlarda bu verileri dışarıdan veya bir Excel file'dan ya da CSV file'dan çekeceğiz. Şimdilik bu kadar diyorum.